Arkadaşlar, bugün Yağız Alp'le beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şu anda çevrim dışı mal. Yağız Alp'i bekliyorum. Hala bekliyorum. Beklemeye devam ediyorum. Evet, aradım, söyledim. Girmesini istedim. Birazdan girer. Allah'ıma şükürler olsun, geldi be. Evet, o bana 1000 kere 31 yazmıştı. Ben de ona 1000 kere mal yazdım. Bu kadar basit. Lan başlayacağım. Lan dur. Oo. Ne yapacağım? Ben bittim. Öldük. Bum. Bum. Tamam. Güm. Of, Juju'dan kaçtım. Juju sağ ol kanka. Senden beleşe yük aldım. Da hakkını helal et hadi. Oğlum bak, yukarıdan vuran karakterlere gıcık oluyorum. Kural gel lan buraya adam sen. Allah. Allah. Lan. Üf, ben Artie ile falan oynamayacağım artık. Artie'yi falan sevmiyorum aga ya. Bok gibi karakter. Hiç sevmiyorum Artie'yi ya. Uf, bok gibi bile değil. Bok değil oğlum. Uf, şu Surge'ün de karizmaya bak. Oğlum niye çıktı yine bu? Evet, Yağız Alp'siz devam edeceğim videoya. Çünkü oynamıyor adam. Adam oynamıyor. Adam çıkıyor. Çıkıyor ya. Evet. Devam ediyoruz. Tabii ki de Yağız Alp'siz devam ediyoruz. Çünkü oynamıyor oğlum. Oynamıyor adam. Çıkıyor oyundan ya. Arayınca da açmıyor. İlk turumuzu aldık. Ben Surge'de iyi oynuyorum. Önce onu söyleyeyim. Ve ben 2v1 atarak kazandım. Şöyle vursak. Dynamike'a bombayı at. Şu Max'i öldürelim ilk önce. O çünkü ben az önce zaten en son hayatta kalan oydu. 1v1 atarken onunla savaşıyordum. Zor savaştım. Zor oynuyor adam.
Abi adam bile Melek Max. Max Main herhalde. Aa, Frank var. Vur. Vur Frank'e. Çok zor. Aa. Bakın ben sizi kazandırdım. Siz de beni kazandırın. Ne olur. Ben sizi kazandırdım. Hadi siz de beni kazandırın. Hadi. Oğlum adam 3 v 1 yenemez ki. Hadi yenseydi de ben de Allahsız mı? Nasıl yensin? Oha! O atışı kim yaptı? Mandy'ydi herhalde. Oh tamam, Max gittiyse iş basit. Oho ho ho. Frank duvarın içinden vuruyor. Bana vurabilecek mi? Vur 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 vur. Yes! Abi ben neyim ya? Aa, hiper şarjım var. Ultimin dolmasını bekleyeceğim. Herhalde hiper şarjı atarım ya. Ah, ah, hayır. Ayı. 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 Ayısın sen. Ayı ben. Ayı. İki kere ulti mi atılır? Hile kullanıyor adam ya. İki kere üst üste ulti atıyor. Hiledir bu. Adam bayağı... Baba bak. Şerefsize bak ya. Hile kullanıyor adam net. Başlarım böyle işe ya. 4 dakikalık video ay 5 dakikalık video çekeceğim mecbur. Çünkü gıcık oldum bunları. Boy boy. He, bu arada abone olup like atmayı unutmayın lan. He. Abonelerimiz ve like'ımızı da dilendiğimize göre. Boy boy. Ben kendime özel bir çıkış ekranı yapayım en iyisi ya. Şöyle arkaya aslında bir şarkı koyarım arkadaşlar. Ondan sonra da arkaya böyle CapCut'tan falan şekiller koyarım. Surge'le. Surge hareket falan olsun yapar. Böyle bir şeyler eklerim.